Merhaba, ben matematik öğretmeni Serkan Hoca. Gençler nasılsınız? Evet, bugün üslü sayılarla devam ediyoruz. Bir an önce yol alalım. Kare köklü ifadelere ya da artık dokuzuncu sınıf olunca köklü ifadelere doğru devam edeceğiz. Bugün yine karekökün dokuzuncu sınıfından sorular çözmeye devam ediyorum. Evet, en son nerede kalmıştık? Sıralama. Evet, sıralamada neler olmuş? Hadi gelin hemen birinci örnekte bakalım. Bu çok basit bir şey bak. Burada lütfen şunu unutma. Ben sana şöyle anlatayım. Şuradan hemen şu kalemimi aldım. Şöyle devam ettim. Bak arkadaş, iki iki. Şimdi sen bunları kendi içinde sıralayacaksan e hangisinin üstünde? Mesela buraya üç yaz, buraya dört yaz. Bak gördün mü sıralamayı? Bu kadar kolay. Üstündeki sayı ne kadar büyükse kendisi de o kadar büyük olur. Ama lütfen bir bölü iki ile bir bölü ikiye dikkat et. Yani basit kesirlere dikkat et. Şimdi bunun üstüne bak gel iki koy, bunun üstüne gel üç koy. Şimdi ne oldu? Bunun değeri bir bölü dört olurken bunun değeri bir bölü sekiz oldu. Hangisi daha büyük? bir bölü dört daha büyük. Ama bak üstü daha küçük. Lütfen burada dikkatli ol. Hadi o zaman devam. iki üzeri kaç yaptı burası? otuz. Burası iki üzeri. Bak dikkat et, parantezin içindeki işlemi yap. yirmi yedi. E burası da iki üzeri dört kere yediden ne oldu? yirmi sekiz. Demek ki A bunların içinde en büyük olacakmış. Sonra hangisi gelecek? C gelecek. İşte o da D seçeneğinde var diye söyleyebiliriz. Evet, devam ettik. Hemen x eşittir iki üzeri otuz dokuz, iki üzeri elli iki, beş üzeri yirmi altı. Şimdi sen hangisinin büyük olduğunu bilmiyorsun. Ama evlat burada ipucu ne biliyor musun? Üstündeki büyük sayıların E B O B'u. E otuz dokuz, elli iki, yirmi altı. Şöyle baktığında bunlar hep on üç çarpan içermiyor mu? Evet. O zaman bak üç parantez on üç koyarsan buraya üç yazarsın. E buraya gelirsin iki koyarsın. Üstüne on üç koyarsan e, elli iki olabilmesi için üstüne dört koyarsın. Sonra buraya gelirsin beş dersin. Üstüne on üç koyunca buraya da kaç koyarsın? iki koyarsın. Bak hepsini on üç yaptım ya. Artık at gitsin. O zaman bu ne oldu? yirmi yedi. Bu ne oldu? on altı. Bu ne oldu? yirmi beş. Demek ki bunların içinde en büyük olan hangisiymiş? En büyük olan X'miş. Sonra Z gelmeliymiş. Yani C şıkkı doğru cevap olmalıymış. Hemen yanındaki örnekle devam edelim. Ne diyor? Ee, bak dikkat et. A, B, C sayılarını sıfır ile birin arasında vermiş evlat. Burası çok önemli. Demin dediğim gibi. Yani üstleri kendi içerisinde değişecek. Onlara önem vereceğiz. Dikkat, hemen ben şurayı bir sileyim. Ondan sonra değerleri göstereyim ve hikayeyi tamamlayalım. Şimdi bak bunlar bunun arasındaymış ya. Şimdi küçülecek. Bu bir bölü iki olsun. Bu bir bölü üç olsun. Bu da bir bölü dört olsun.
Şimdi bunların üstlerine aynı sayı geliyor. E üstlerine aynı sayı geliyorsa sen neyi kıyaslıyorsun? Yani bir bölü dört üzeri on. Sonra bir bölü üç üzeri on. Sonra bir bölü iki üzeri on. E bak burada aslında dördün onuncu kuvvetini burada, üçün onuncu kuvvetini burada, ikinin onuncu kuvvetini alıyorsun. Yani bunların içerisinde ne oluyor? Bak dört üzeri on en büyük oluyor. Ha, en büyük oluyor ama o ifade doğal olarak en küçük oluyor. Ona dikkat et. O zaman abicim bu hemen dört, üç, iki ise sıralama da böyle olur. E bitti. Demek ki bunun sıralaması da x küçük, y küçük ne olmalıdır? Z olmalıdır. Nerede var? B seçeneğinde. Demek ki aradığın cevap B seçeneği olmalıymış diye söylersin. Anladın mı? sıfır ile birin arasındaki sayılara lütfen dikkat et. Evet. E bu sekizinci sınıftan gelen bir bilgi ikinin hangi aralıkta olduğunu tahmin etmek. Bak şimdi burası ikinin e, şöyle düşündüğünde otuz iki ile altmış dördün arasında olduğundan dolayı bu ikinin beşinci kuvvetidir. Bu da ikinin altıncı kuvvetidir. O zaman demek ki senin x dediğin şey ne olur dediğinde x dediğin şey beş ile altının arasında bir sayı olur. E peki yetmişe gidersem yirmi yedi ile seksen bir arasına geçer. Yani üçüncü kuvvetle dördüncü kuvvet arasında olur. E bu nerededir? E, yirmi beş ile yüz yirmi beşin arasındadır. E bu ikidir. Öbürü de doğal olarak nedir? Üçüncü kuvvettir. İş bitti. O zaman demek ki bunların içinde x en büyük olmalıymış diye söyleyeceğiz. E, x'in en büyük olduğu e zaten bir tane var. Demek ki o zaman aradığımız cevap A şıkkı olmalıymış diye söyledik mi bu işi de tamamlarız çocuklar. Evet, sıralama da bu kadar kolaydı. Konunun sonuydu burası. Hadi bakalım şu ekranımızı birazcık küçültelim. Ondan sonra akışla devam edelim. Evet, ekranımızı şöyle küçültelim ve tarama testimize gelelim. Ne diyor? İçinde bir A gerçek sayısı yazılı n kenarlı çokgen nasıl ifade ediliyormuş? A üzeri n diye ifade ediliyormuş. E güzel, ben bunu anladım. Yani bak burada üç var. Beşgenin içine konmuş. Onun için üç üzeri beş olmuş. E tamam hocam, o zaman bu iş çok basit. Aynen basit. O zaman üç üstüne dört. iki üstüne altı. beş üstüne üç. bir üstüne beşi koyduk mu bu iş olur. O zaman üçün dördüncü kuvvetinden seksen bir gelir. ikinin altıncı kuvvetinden altmış dört gelir. beşin kübünden yüz yirmi beş gelir. Artı bir de buradan gelir.
O zaman seksen, altmış daha yüz kırk, yüz kırk beş. Şurası yüz kırk beş yaptı. E buradan e, yüz yirmi beşi gidince yirmi beş kaldı. Buradaki ifadeden yanlış hesaplamadık herhalde. üç üzeri dörtten seksen bir, altmış dört, yüz yirmi beş. Toplayamadım çocuklar. seksen bir ile altmış dördü şurada toplayayım. Şurası beş oldu. Burası da kaç oldu? yüz kırk beş oldu. Kaçı atacağım bunun içinden? yüz yirmi beşi atacağım. yirmi beş gelecek. E bir de buradaki biri ilave edeceğim. O zaman bu ifadenin sonucu ne olacak? Niye yirmi beş? yirmi. Buradan da bunun sonucu yirmi bir olacak. Yani cevap C şıkkı olacak diye söyledim. Evet, toplayabilsek hikayeyi tamamlayacağız ama toplayamadık. Evet, yanındaki soruyla devam edelim ve toplama. E bakın şurada bunların aynı olduğunu görüyor musun? Evet. Yani on bir tane on üzeri yedi eksi bir tane on üzeri yedi artı altı tane on üzeri yedi var evlat. O zaman on bir eksi bir artı altı tane on üzeri yedi diyebilirsin. Şuradan şu kalemimizi de hafiften kalınlaştıralım. Evet, buradan kaç geldi? beş mi geldi? on geldi. altı da buradan on altı geldi. on altı çarpı on üzeri yedi aradığımız cevap oldu. Yani D şıkkı doğru cevaptır diye söyleyebiliriz. Evet, devam ettik. <clears throat> Şunu küçültelim. iki numaralı sorumuza bakalım. Aşağıdaki tablonun bölmelerine birer üslü ifade yazılmıştır. Aldık, kabul ettik. Şimdi şuradaki bilgi bizim için önemli. Bak ne diyor? Negatif olanları pembe yap diyor. Negatif olanlar pembe. O zaman isterseniz şöyle yapayım. Negatif olanlar pembe olacaksa madem şuraya gelelim. Hemen ben de bir dokuz tane kare ayarlayayım. Şöyle hemen negatif olanlara bakalım. E, şuradaki ifade nedir? Negatif. O zaman burası ne olmalı? Pembe. Bak şu ifade negatif. O zaman burası da ne olmalı? Pembe. Ee, başka negatif var mı? Hayır, başka negatif yok. O zaman bak şu şık olmadı, gitti. Bak bu olabilir, gördün mü? B şıkkı. E, D şıkkı olabilir mi? D şıkkı da olmaz. Üstünü boyamışlar. E, gitti. E, o zaman demek ki bu da gidince aradığımız cevap hangisiymiş? B seçeneğiymiş diye söyleyebiliriz. İstersen bir de sıfırları kontrol et. Bak sıfır ise yeşile boyanacaktır diyor. Bak şurada sıfır var, gördün mü? Burası ne olacak? Yeşil. Şurada sıfır var. Burası ne olacak? Yeşil. İstersen bunu da kontrol edelim. Aynen bak onlardan olmuş? Yeşil olmuş. Kalanlar da mavi. Demek ki doğru cevabı ayıkladık gitti.
N bir tam sayı, A bir gerçek sayı, bilimsel gösterimin tanımını yapmış. Ne diyor? İnsan vücudundaki damarların toplam uzunluğu yaklaşık, bu dünyada yaklaşık bu kadar insan var. Yukarıdaki bilgileri okuyan Ece, yaşayan tüm insanların damar uzunlukları toplamının, bak senin için burası önemli, metre cinsinden bilimsel gösterimi. Bak hikaye burada. Şimdi buradan üç sıfır, buradan iki sıfır. Bu ifade ne oldu? on üzeri beş oldu. Ama ben bunu buradaki ifadeye dikkat ettin mi? Kilometre. Hemen buna bir tane on üzeri üç yazdım. on üzeri üç yazarak buradaki ifadeyi de neye çevirdim? Metreye çevirdim. E sekiz milyar insan ya da sekiz çarpı on üzeri ne olacaktır? dokuz diye söyledik mi bu işi de bitirmiş oluruz. O zaman sekiz, dokuz daha on yedi, yani sekiz çarpı on üzeri on yedi. Demek ki bunun bilimsel gösterimi sekiz çarpı on üzeri on yedi, yani B seçeneği doğru cevap olmalıymış diye söylersin. Hemen altındaki örnekle devam ediyorum. otuz iki. otuz ikinin yerine ne yazıyorum çocuklar? iki üzeri beş. Dikkat, bu ifade eksi. Hemen öne bir tane eksi attım. Buna iki üzeri yedi dedim. Buna iki üzeri eksi üç dedim. Dikkat. Buradaki ifade iki üzeri eksi birin neyi oldu çocuklar? dokuzu, yani iki üzeri eksi dokuz oldu. O zaman eksiyi koydum, üstleri topluyorum. E on iki, E on ikide burada kalmış hiçbir şey kalmamış. Eksi iki üzeri sıfır, yani iki üzeri sıfır bir olduğu için eksi bir demek ki senin aradığın cevap olmuş diye söyleyebiliriz. Devam ediyorum. Ne diyor? Örnek. E, aşağıdaki işlemlerin sonuçları yandaki boş kutulara yazılmıştır. Boş kutular hangileri yazılmalıdır demiş. E, bir numara yok. Hemen gazlayalım. O zaman beş üzeri x artı iki eksi x eksi üç. Ne yaptılar? Yukarıya eksi diye döndüler. O zaman bu ifade ne oldu çocuklar? beş üzeri eksi bir. E beş üzeri eksi bir ise demek ki ne olması lazım? bir bölü beş yazıyor olması lazım. O burada var. E, iki üzeri on yedi, ben bunu incelemeyeyim bile. Şuna bakalım. Şimdi dikkat. Birinci ifademiz nedir çocuklar? Eksi. İkinci ifademiz artı. Üçüncü ifademiz yine artı. O zaman bu ifade ne çıkacak? Eksi çıkacak. X üzeri altı, x üzeri eksi üç, x üzeri iki. O zaman bu ifade eksi x üzeri üç bölü x üzeri iki. Bu da yukarıya çıktığında bu ifade ne oldu? Eksi x oldu. Demek ki burada da ne yazmalı? Eksi x, C şıkkı da gitti. E buna bakalım. E bu üç tane üç üzeri beş bölü üç üzeri altı. E çocuklar burada bir var. E bu da üç üzeri altı bölü üç üzeri altı oldu. Yani ne oldu? bir oldu. O zaman demek ki A seçeneği doğru cevap oldu diye söyleyebiliriz.
Bir tane daha kalınlaştıralım şunu. Evet. on üzeri x m'ye eşit. Bu ifadenin ne olduğunu soruyor. Tamam. Ben bunu hemen parçalıyorum çocuklar. iki üzeri x çarpı iki üzeri bir. beş üzeri x çarpı beş üzeri eksi bir. Sonra bak iki üzeri x ile beş üzeri x'i yan yana getirdim. Çarpı iki bir de bir bölü beş. E bak bunların üstleri aynı olduğu için burası ne oldu? on üzeri x. Bu da ne oldu? iki bölü beş. E on üzeri x m'ye eşitti. O zaman bu ifadede iki bölü beş çarpı ne olmalı? M olmalı. Yani C şıkkı doğru cevaptır diye söyleyebiliriz. Devam. Ne diyor? üç üzeri x artı bir beş ise on beş üzeri bilmem ne. Ne yapacağım biliyor musun? Bunun her iki tarafını üç ile çarpacağım. Niye olduğunu şimdi anlayacaksın. Bak burası üç üzeri ne olacak? Bunun üstünde bir olduğu için burası x artı iki olacak. Burası da on beş olacak. İşte bak burada on beş var ya, onun için yaptım bu işi. O zaman hemen o on beşin yerine üç üzeri x artı iki yaptım. Üstüne de iki bölü x artı iki yaptım. E bak bunlar çarpılacak. Yani şu pozisyondalar. üç üzeri x artı iki bölü bir çarpı iki bölü x artı iki. Hop güle güle x artı ikiler, bu da beni üç üzeri ikiye götürdü. E üç üzeri ikiden de demek ki cevapta ne oldu? dokuz oldu diye söyleyebiliriz. Evet geldik bu örneğimizde bakalım. iki üzeri onumuzu aynen yazıyorum. Bu negatif olduğu için öne eksi koyup bunu üç üzeri dokuz diye yazıyorum. altıyı iki çarpı üç olduğundan dolayı iki üzeri sekiz çarpı üç üzeri sekiz diye yazdım. Bitti. O zaman burası eksi. Bak şu işlemden dolayı ikinin neyi geldi? Karesi. Buradan dolayı da üçün birinci kuvveti geldi. Çünkü bunlar yukarıya hep nasıl geçiyor çocuklar? Eksi diye geçiyor. O zaman bitti. Eksi dört çarpı üç oldu. Demek ki cevap da eksi on iki yani A şıkkı oldu diye söyleyebiliriz. Evet. Devam sekizde ne diyor? Bir ilde on altı tane ilçe, her ilçede dört üzeri üç tane mahalle, her mahallede bu kadar bina, her binada bu kadar daire, toplam daire sayısı. E ben bunların hepsini çarparım. on altı, dört üzeri üç, sekiz üzeri üç, dört üzeri iki. iki üzeri dört, iki üzeri altı, iki üzeri dokuz, iki üzeri dört. E bunların tabanları aynı, üstleri toplayıver. Kaç yapar? on, on dokuz, yirmi üç. Demek ki iki üzeri yirmi üç aradığın cevap olur diye söylersin. Evet hemen geldim, bu ifadeyi parçalıyorum. Ne yaptım onu? on sekiz bölü on diye yazdım. O zaman bunu da dokuz bölü beşe çevirdim bu ifadeyi. O zaman burası ne oldu? üç üzeri iki x oldu. Burası da beş üzeri x oldu. E senin üç üzeri x dediğin şey a olduğuna göre üç üzeri iki x ne oldu? A kare. E beş üzeri x dediğin şey de b olduğuna göre demek ki a kare b cevap oldu. Yani a kare b işte Eskişehir senin aradığın cevapmış diye söyleyebiliriz. Evet gençler, bugünlük benden bu kadar. Önümüzdeki derse köklü ifadelerle devam edeceğiz. Kendinize iyi bakın. Lütfen izleyip beğenip abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.